Sporx. Galatasaray'da Boey ve Nelsson seferberliği. Yeni sözleşme önerilecek. Galatasaray yönetimi, takım iskeletinin önemli parçaları olan Sacha Boey ile Victor Nelsson'u bırakmamak için ücret artışına giderek yeni sözleşme önerisinde bulunacak. Hedef iki isimle de imza. BarışAlperYılmaz ve Kerem Aktürkoğlu'nun kontratını uzatan Sarı Kırmızılı yönetim, talipleri olan Boey ile Nelsson'u kadrosunda tutmak adına yeni sözleşme teklif edecek. Şampiyonlar Ligi'nde mevcut kadroyu, yıldızlarını koruyup yeni transferlerle güçlendirmek isteyen Galatasaray'ın yeni hedefi iki isme de imzayı attırmak. Yönetim harekete geçecek. Mauro Icardi ve Milot Rashica'nın bonservisini almak için temaslara başlayacak olan Galatasaray iç transferde ise önceliği iki isme verirken şampiyonluğun garantilenmesi halinde sarı kırmızılı yönetim harekete geçecek. 4 yıllık sözleşme. Fransız ve İtalyan kulüplerinin talip olduğu Boey'i ikna için zamlı yeni 4 yıllık sözleşme önerilecek. Şampiyonlar Ligi'nde oynamadan gitme. Sezon başı Sevilla'nın ısrarla istediği ve şu an İtalya ile İspanya'dan talipleri olan Nelsson'dan da Şampiyonlar Ligi'nde oynamadan gitme. Bu takımın en önemli parçasısın. Şampiyonluk sonrasında Devler Ligi'nde de başarı hedefimiz var, denilerek bir yıl daha kalması istenecek. Serbest kalma maddesi olmayacak. Sarı Kırmızılılar Danimarkalı oyuncuyu, önümüzdeki sezon transferinde önünü açma adına serbest kalma bedeli gibi bir madde de konmayacağı belirterek ikna etmeye çalışacak. Sacha Boey'un performansı. Galatasaray'da Okan Buruk'un en güvendiği oyunculardan olan Boey bu sezon 28 İ Lig'de, ikisi kupada olmak üzere 30 resmi maça çıkarken 1 gol, 3 asiste imza attı. Nelsson'un performansı. Sarı Kırmızıların savunmasının kilit ismi Nelsson ise 29 U Lig'de, ikisi kupada olmak üzere 31 maçta oynadı. Ligde bir asiste bulunan Danimarkalı savunmacı tek golünü ise Ziraat Türkiye Kupası'nda ağlara göndermeyi başardı. Hürriyet. Anlık Galatasaray haberleri GS Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.